Bir varmış, bir yokmuş. Mino adında meraklı bir sincap, koca meşe ağacının en tepesinde yaşarmış. Bir gün yanına sararmış bir yaprak konmuş. Yaprak üzgünmüş.
— “Yakında düşeceğim. Uçamayacağım. Korkarım.” Mino şaşırmış:
— “Belki uçmak farklı bir düşüştür,” demiş.
Sonbahar rüzgarı esince yaprak titreyerek dala veda etmiş. Mino onu dikkatle izlemiş. Yaprak önce savrulmuş, sonra dans eder gibi dönmeye başlamış. Gökyüzünde süzülen bir kuş kadar güzeldi. En sonunda yumuşacık çimenlere iniş yapmış. Mino aşağı koşmuş.
— “Bak, uçtun, kendi yolunla,” demiş. Yaprak gülümsemiş:
— “Belki de uçmak, düşmeye cesaret etmektir,” demiş.
O günden sonra Mino her düşene umutla bakmış. Çünkü bazen bir son, yeni bir yolculuğun ilk adımıymış.